Albay Cevdet'in zevcesi sensin ha.
İstirahat edin, siz konuşmayın.
Çocuğunuz da var mı?
Var üç tane.
Benim de vardı. Bu sabah vurdular.
Başınız sağ olsun.
Çocuklar hayırdır?
Lazım sana söyleyelim.
Birine bir şey mi oldu yoksa? Mehmet'e mi? Cezmi ne oldu Allah aşkına de hadi.
Andreas kardeşin ölü bedeni kıyıya vurmuş.
Niye vurdular biliyor musun? Beni öldürmeye kalktı. Oğlum. Konuşmayayım diye. Düşünebiliyor musun? Ben çok kıymetliyim hemşire. O kadar kıymetliyim ki. Beni ayakta tutmak için benim oğlumu öldürdüler.
Ama hepsine göstereceğim. Hepsine göstereceğim.
Kıpırdama. Kıpırdarsan dikişlerin atar, dinleneceksin.
Hala dinlenmek diyorsun ya. Ben hiç hayatım boyunca dinlenmedim hemşire. On yıl var dağlardayım. Ne şöyle sıcacık yatak, ne de karı gördüm.
İyi ya. Yat işte, keyfini sür.
Kocana kızıyor mu hemşire? Yunan oldu diye. Kızacaksın tabii. Vatanı sattı da değil mi? Kızacaksın. Oh.
Senin de vaziyetin pek farklı değil. Madem Yunan ordusu için bu kadar kıymetlisin, senin de Cevdet'ten bir farkın yok.
Oh. Oh. Çek vur sen de ben o zaman konuşmayayım diye.
Uyanınca bana haber verin demedim mi?
Yeni uyandın.
Çık. Ölmez, nasılsın? İyi misin? Yürüyebilecek gibi misin? Bu gece çıkaracağım seni buradan.
Senin ilkelerin vatan aşkından mühim mi? O adam konuşursa her şey biter Azize. Öldürmeye mecbursun.
Oğlum öldü komutan. Anlaşma bozuldu.
Oğlum boşuna ölmedi Hasan.
Oğlum gitti. Ciğerim yandı gitti.
Hasan. Sen dayan. Sık dişini. İntikamını birlikte alacağız. Hepsinin intikamını alacağız. Çıkacağız buradan. Sen yeter ki dayan.
Oğlum gitti. Oğlum gitti. Vatan gitti.
Sen şimdi biraz istirahat et.
Mehmet, sen yaptın. Sen yaptın.
Bizi arıyormuşsun, buldun. Bu gece iki çeşmelikteki eski hana gel. Yalnız gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.